Herkese merhaba, ben Tatlı Tavşik. Bir gün çok canım sıkılıyordu ve aniden telefonuma bildirim geldi. Kübra Nisa video atmıştı. Onu izledim, çok mutlu oldum, çok eğlendim, danslar ettim, uhu yaptım, çok mutluyum. Şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Kübra Nisa'nın harika videosuna like atmak ve abone olma zamanı. Abone ol, abone ol, sakın unutma, abone ol, abone ol. Sizi seviyorum, bay bay.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Han Kanal var. Han Kanalcığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl Kübra?
Hiç iyi değilim aslında. Çünkü Roblox'a giremiyoruz arkadaşlar. Bütün dünya çapında Roblox'a girilmiyor. Neden biz de bilmiyoruz. Çünkü bir sorun var.
Kübra bir dakika.
Ne oldu?
Roblox'a gir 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 şarkısı artık yalan mı?
Evet. YouTube'a gir gir var ama Roblox'a gir gir yok. Çok üzgünüm şu an arkadaşlar. Bu yüzden size böyle bir video hazırlamayı düşündük. Ne oynuyoruz bugün Han Kanalcığım? Gördüğünüz gibi. Ne oynuyoruz? Söyle hadi söyle.
Kral katili.
Yes! Evet. Kral katili. Han kral kral oluyor. Kübik de bu köylü oluyor ve evet, kötü olan kraldan intikam alıyor. Hadi bakalım.
Bir dakika, ben kötü müyüm ya?
<laughs>
Niye öyle diyorsun bana ya?
Tabii ki kötü değilsin de rol icabı diyorum. Hadi, hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, gizli gizli bu kötü kralı takip edip öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Sana şöyle bir vuracağım, bir vuracağım. Ha, dön arkanı. Yes!
Ah!
<laughs>
Kafam yandı. Allah.
Evet, kral tacını aldık ve kafamıza koyduk. Kraliçe olduk biz, kral olmayalım. Ama arkadaşlar tabii ki bizi öldürmeye gelen başka kral katilleri vardı ve bizi öldürdüler. <laughs> Maalesef. Aa, şuna bak ya, soytarı kral oldu. Geberteceğim seni ama var ya, görürsün. Ben tekrar gelirim. <laughs> Hadi bakalım. Hop. Hadi. Of! Çok güzel vurdum var ya.
Oh! Kafam yarıldı. Allah.
Soytarıyı kafasından arkadaşlar ikiye ayırdım. Bir de arkadaşlar hepsini soyup elbiselerini alıp devam ediyorum.
Efendimiz size çay getirdim.
Çay istemez. Yürü git. Kafama vuracak bak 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 bak.
Efendimiz sizin gibi büyük bir kralın hizmetinde olmak bana gurur veriyor.
<laughs> Tabii ki arkadaşlar yukarıda cam barı var. Bunu işte bitirmemiz gerekiyor ki biz onu öldüreceğiz değil mi? Bu cam barı benim değil değil mi? Onun.
Can barı senin barın. Ölünce yaşlılıktan ölmüş oluyorsun. Gitgide yaşlanıyor karakterin. Kübra iyice elini kaldırınca bak.
Tamam.
İyice kaldırsın, gözleri böyle kırmızı falan oluyor, o zaman bas.
He, şeytan.
Bas.
He, senin şeytan. Beni öldürecektin. Yakalattım seni işte. Şimdi hapse var bakalım. <laughs> Evet. Yine soytarı geldi ya. Var ya bu soytarıyı geberteceğim. Ne oldu?
Efendimiz sizin ama atmayın efendim, ben şarkı çalacaktım.
Yok ya, şarkıyı kafamda çalacaktın herhalde pislik. Evet arkadaşlar. Ya yine geldi bu hizmetçi kız ya. Kötü kalpli. Benim gibi güzel bir kralı öldürmek. Hayır, beni öldürdü arkadaşlar ya. Oo. Şu an çok mutsuzum.
Ne şekilli oldu öyle ya.
Aynen ya, bir anda saçı başı güzellendi ama köylü kübik vazgeçmez. Hemen gelip bunun kafasını patlatacak. Hadi.
Gel buraya Alfred, anlat bakalım ben nasıl biriyim?
Aa! Yakalandım.
Zindana atın bunu.
Sen görürsün var ya, sen görürsün. Kötü kraliçe. <laughs> Ay yakalandım. Ya bu da çok çabuk hemen anlıyor ya. Hiç kaçmıyor bundan ya arkadaşlar. Of. Gıcık oldum.
Kübik burnu kaşınıyor. Burnu kaşınınca elini indir hemen.
Tamam. Kötü kokular alıyor galiba. Al sana be. Yes.
Oy. Nasıl vurduysa öyle. Bak yine kral oldu ya.
İşte böyle vurur gebertirler seni. İyi oldu. Yine kraliçe oldum ben, böyle tacımı aldım, başıma taktım.
Efendim size büyü yapacaklar.
Sen mi yapacaksın acaba?
Gerçek söylüyorum.
Bir şey diyeceğim, bu eski kral değil mi ya? İlk öldürdüğüm kral.
Yok yok değil değil. Ben eski kral değilim.
Aha, yakaladım.
Efendi al efendimiz, ben size kainattan bahsedecek. Allah.
He he he, tabii tabii öyledir. Ha bu ne be?
Ay, ay kralım.
<laughs>
Ay kralım, sizin hayranınızım.
Allah cezanı vermesin.
Ay dokunayım mı bir tane? Ay benimle evlenir misiniz kralım?
Ay bırak beni.
Gel buraya.
<laughs> Bu ne saçma bir tipti ya. Ana. Beni hep hapse attı. Şimdi ne yapacağım?
Ay kralım, size dans edeyim şöyle.
Lan git git, Allah cezanı vermesin bu ne?
<laughs>
Ya böyle oyun mu olur? Ne biçim son yapmışsınız kardeşim ya, Allah Allah. Erkek dansözler beni öptü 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 öldürdü ya Allah'ım ya. Vallahi çok gıcık oldum. Bir daha oynayacağım ben ya.
Sen niye yakalandın ki onu?
Ne bileyim böyle bir şey yapacağını ben. Şu an çok mutsuzum ya. Erkek dansözler geldi beni arkadaşlar. Muah muah yaptı yani. Çok çirkinlerdi bir de ya. <laughs> Evet. Şimdi ne diyelim Han kanalcığım? Yeniden oynayalım bakalım neler çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir tura başlıyoruz. Bakalım bu kez nasıl bir katiller bizi bekliyor. Yine kralımız gidiyor ve köylü kübik geliyor. Kralım o tacını alırım. Aa! Ay yakalandım.
Biraz zor alırsın evladım.
Yakalandım maalesef ama sorun yok. Tekrar geliriz.
Evladım, doğudaki halkımız mutlu muymuş? Sordun mu bugün?
Çok mutluymuş efendim. Sizin kadar mutlu olamaz.
Öyle mi?
<laughs>
Aa! Yardı kafamı. Allah.
Evet, tacımızı aldık. Başımıza yerleştirdik. Kraliçe olduk. Tabi burada kral gösteriyor.
Sevgili efendim, size büyü yapacağım.
Ne var be? Sen mi yapacaksın lan?
Ay size ben büyü yapacağım. Ana.
Yakalandım.
Evet. Kraliçe olarak. Ah, yine geldi o soytarı ya. Bu soytarıdan hiç hoşlanmıyorum. Bak şimdi bak bak. Ne oldu?
Kralım.
<laughs>
Size müzik yapacaktım kralım.
Hadi be yürü. Beni öldürecektin değil mi? Biliyorum ben. Aa ya cariye geldi. Hizmetçi bana su getir. Kafama vurmadan getir ama yakalanırsın yoksa böyle. <laughs> Gerçekten güzel. Ha, bu neymiş? Ha.
Efendimiz size şöyle şarkılar mırıldanıyorum. Kralımız çok güçlüdür. Kralımız yenilmezdir. Kralımız halkının yanındadır. Kralımız çok iyidir.
Sevdim bu şarkıyı.
Kralımız çok iyi.
Aha, yakalandın. Arkadaşlar müziğin sonunda kötü bir şey yapacaktı ama yakaladım. Geberttim onu. Aha. Bu ne be?
Efendimiz size bir parça şöyle bir dokunabilir miyim? Bir bakın şöyle. Size biraz daha yaşam ışığı vermek istiyorum efendim.
Aa, gerçekten iyi bir şey verdi bana. İyi bir şeyler de oluyormuş. Vay, şaşırdım.
Efendim size bir ayran getirdim. İçer misiniz?
İçerim, içerim.
Ayranla tuz eken mi?
<laughs> Ha, bak bu şeyler yapıyor bu arkamdan, görüyorum ama yakalamam lazım.
Efendimizin gücüne kimse dokunamaz. O çok güçlüdür.
Seni kötü kalpli kadın, yakalandın. Şimdi zindanı boyla.
Ay. Efendimiz niye bana güvenmedi?
Aa, yine geldin. Allah'ım, Allah'ım git buradan. Aa, poposuna vuruyor bir de elinde kılıcı. <laughs> Ya bu ne saçma bir şey ya.
Ay merhaba. Ay.
Ya git, istemiyorum ya, git. <laughs> Git, hoş ulan hoş.
Ya niye dokunmuyorsun sen bunları? Yine şimdi şıngırık şıngırık yapacaklar sana.
Hoş ulan hoş, git yani.
<laughs>
<laughs> İstemiyorum ya. Ya. Ya salın beni Allah'ım. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Ya Hakan niye böyle pis şeyler geliyor benim başıma? <laughs>
Ya Kübik 2'de 2 yaptın. İnanmıyorum ya.
Ya git diyorum, arkama bakıyorum yine geliyor ya.
Ağlayacağım burada.
Gitmiyor ya. Höst diyorum, kralım diyorum. Yok diyor, kralımı öpeceğim diyor ya. Gitmiyor bu ya. Hadi bakalım. Şimdi gerçek kralı öldürüp yerine geçememe zamanı, yakalandım çünkü arkadaşlar.
Kübik, Kübik.
Efendim.
Yaşlılıktan öl bu defada. Yaşlılıktan ölünce de böyle yaşlanıyor karakterin, biliyor musun?
Ha, nasıl yaşlıktan öleceğim?
Yukarıdaki yaşam barını bitireceksin.
He tamam. Bir de şimdi onu deneyeceğim. Tabii bir ölmezsem, bir kral olursam. Yaşlılıktan ölünce nasıl olurum? Nasıl bir yaşlılık?
Evladım. Evladım gel gel. Şimdi bak bizim doğu tarafında savaş çıkacakmış, tamam mı?
Geliyorum gel. Aa!
Duyuyor musun? Lan beni mi öldüreceksin?
Yok yok kralımız.
<laughs> Yakalandım maalesef ya.
Yeni yazıcı gelsin. Fermanımı duyursun bütün insanlığa.
Tamam efendim, tamam.
Duyduk duymadık deme.
Al.
Lan beni mi öldürmek istiyorsun?
Hayır kralım, yanlış anlaşıldım. Size yardım eden bir köylüyüm ben.
Geri getirin bunu.
Tamam.
Şimdi yavrum iyi dinle bak beni.
Tamam efendim.
Tabelaları güzel asın, tamam mı?
Tabii.
Etrafta bak çiftçiler falan çok fazla direniyormuş. Onlara da biraz harçlık verin.
Tabii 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 kralım.
Sonra bak yabancı ülkeden araba getirttirin, tamam mı? Ben arabaya binmek istiyorum çünkü.
Ha, Mercedes mi olsun kralım?
Mercedes olsun. Ay kafam yarıldı ya.
Al sana Mercedes be, al sana hayır kral. İşte kraliçe benim.
Ay kafam dedim.
<laughs> Aha yine geldi.
Kraliçe mi?
Lan öl.
Ay efendim size şıngırak çalmaya geldim.
Git buradan.
Ben sizin şaklamanızım efendim.
Lan git, istemiyorum böyle sakallı pembe saçlı birini.
O bir öpücük vereyim. Oy efendim ben sizin peşinizde hep koşacağım, merak etmeyin efendim.
Ya bir de poposuna vuruyor ya elindekini arkadaş. <laughs> Nasıl bir şapşala denk geldik biz, gitme.
Ay. Efendim eğlendirmek benim en büyük görevimdir.
Yok yok, hiç eğlenmiyorum ben. Hayır.
Bas bas. Ya niye basmıyorsun?
Ya basıyorum salmıyor beni ya, yakalıyor yakalıyor, muah yapıyor ya, bıktım bundan ya, vallahi yemin ediyorum.
Kübra bence hoşuna gidiyor senin <laughs> bunu görmek. Ay kralım gelin buraya bir öpelim sizi.
Ya arkadaşlar ya, gördüğünüz gibi yine beni yakaladılar ve muah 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 yaptılar. Üzülüyorum bu duruma ya. Allah Allah, kocaman kral adamız, geldiğimiz durumlara bak ya. Of. Evet Han Kanalcığım, o zaman son kez oynayalım. Bu kez hiç kimseye yakalanmayıp yaşlılıktan ölmeye çalışacağım arkadaşlar.
Ya İnşallah bakalım, inşallah olur.
Yakalandım yine. Evet hadi bakalım, önce bir kral olmamız lazım.
Evladım, yavrum benim.
Evet kralım.
Bak şimdi savaş çıkacakmış yakın zamanda, tamam mı? Orduları al sen, onların başına geç. Olur mu yavrum, çocuğum benim, güzel çocuğum yavrum.
Tabii tabii. Oh, be, of. Ya çok zor ya arkadaşlar, giderek zorlaşıyor. İlk başlarda çok kolay bir şekilde kralın kafasına indiriyordum ama şu an indiremiyorum. Kral uyandı artık.
Kübik.
Efendim.
Bak gözünü kapatıp açınca bırak direkt elini. Bak bırak şimdi.
Tamam bıraktım.
Arkasına bakıyor öyle yapınca.
Tamam anladım. Gözünü böyle böyle yapınca hemen.
Aha.
Al sana.
Ah.
<laughs> Alın.
Uy ne oldu, ben kraldım ya, ben kraldım, ne oldu?
Tacımızı takalım. Ne oldu, ağzın yamuldu? Aha yine soytarı.
Efendimiz size şarkı çalmak benim en büyük görevimdir. Do, re, mi, fa, sol, la, si, bas.
Gel buraya, hapsi boya bakalım şarkıcı. Evet. Şimdi genç ve yakışıklı bir kraliçe. Pardon, kral. <laughs> Evet. Şimdi bu hizmetçi kız beni yine öldürmeye çalışıyor ama hiçbir zaman öldüremiyor. Git bakalım hapse pis kadın. Bizi öldürecekti ya. Hı. Şimdi. Aha büyücü geldi.
Ne büyüsü yapacak acaba?
Geleceğinizi görmemi ister misiniz efendim? Elinizi verin.
Yok. Yok yok istemez.
Verin verin. Verin de bir göreyim efendim, ne olacak ya?
Yok yok. Ha, demek bana kötü şeyler yapacaktın.
Ay.
Hadi git bakalım hapse. Pislik. Benim gibi bir güzel kraliçeyi öldürecektin. Yine geldi bu kadın ya, Allah'ım gıcık oluyorum.
Ay efendimiz ayran getirdim.
Yok istemez.
Ay.
Git. Git ya. Allah Allah.
Tövbe estağfurullah.
Evet. Bu ne be?
Efendim size muhteşem şarabım.
Yok istemez. Günah bizde öyle şeyler. Yürü git hapse pis. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Yine sihirbaz geldi ya. Yine bana kötü sihirler yapacak arkadaşlar ya. Gerçekten bıktım bunun.
Uy.
Hayır, kurbağa oldum. Kurbağa kraliçe. İstemiyorum kurbağa olmak.
<laughs> Çok güzel oldu ya.
Hiç güzel olmadı. Çirkin oldum. <laughs> Evet.
Ay saçı aynı baksana.
Aynen saçı aynı kaldı. Sadece kurbağa oldu ve tacı duruyor. <laughs> Kötü büyücü bizi kurbağa yaptı arkadaşlar. Evet. Hakan Ağacığım, o zaman geldik harika marka bir oyundan sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer daha fazla böyle kameralı kameralı videolar istiyorsanız da lütfen like atın ve Kübra Nisa kanalına abone olun. Han kanalcıma da abone olun lütfen. Abone değilseniz zaten küserim yani. Abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Şimdi bu kadar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.